Gangplank oynamaya başlıyorum artık ya, yeter. Azıcık daha gez, Vice City'ye gideriz. <laughs> Miami mi? Miami mi burası? Miami mi diyorsunuz buraya? Almanca mı? Abi ben bilmiyordum bunu işte. Oradan fena baitlendik. We can do it. Her ülkeleri severiz. Farklı kültürler severiz. Allah'tan Zinza var da flash'ımızı boşa götürtmedi. Kardeşim. Oğlum kanon nasıl kaçar ya? Buraya pushlayıp base gitmek lazım ya. Ama minyon kaçırmayayım da 700 gold olsun. Ah be. Ultime gerek yok ki bu adama. Flash atarsa atarım. Nice. Adama Q vuramıyorum mesela. Bu oyun first strike girmemiz lazımdı. Adam iyi oynuyor bayağı burada. Niye böyle oynuyor bu adam? Bu oyun first strike girmiş. Böyle gideceğini bilsem mesela first strike girersin bu oyun.
Kanka adama bir şey yap, gözünü seveyim. Oğlum adama niye vurmuyor bizim adam hiç? Ne yapıyor oğlum bizim ormancı? Ne yaptı oğlum orada? Oğlum bizim adam Rammus 200 canlı adamı nasıl öldüremedi oğlum, anlamadım ben bir türlü. Ne işe yarıyor oğlum Rammus? Adam canı gitmiyor. Öyle bana bakma.
No memory, but I
O bizimkiler trollüyor. O da öldü.
trust nothing to chance.
Adamın ultisi geldi.
A slit throat is too painful.
Ah be. Kanonu kaçırdı mı acaba adam? Olun girmek istiyor bana adam ya.
Mercy sake.
Aa kanka. Ultisinin önüne niye geçmedi oğlum bizim adam? Taunt'ta da adam, bizim adam taunt atarken adam gitti. Q'sunu attı. E'lerimi dodge'ladı. Adam mı çok iyi, bizim adam mı bir işe yaramıyor anlamadım. Rammus'lu bir problem de değil gibi geliyor bana, anlamıyorum.
I am reborn of salt.
Bir yerden sonra bana gelecek o koridor ama. Zinza nerede? Bu Zinza geçen oyunda vardı lobide bizim. Kimdi bu Zinza? Geçen oyunki Shutdown mı? 2'ye 2'de. Bak şimdi 4-0 Kalista şu eşyayla bu adama ölüyorsa oyundan çıkma zamanı gelmiş demektir arkadaşlar. Gerçekten şu eşyalı Vayne'e nasıl bu eşyayla ölebiliyorsun oğlum sen? Ölüp almıştır mı? Sanmıyorum hiç. Ultim yok diye biraz korkuyorum ya. Tamam ultim var artık. Yeneriz bu adamı herhalde. Oğlum bu adam kim lan? Kim lan bu? <laughs> Flash'ı bassaydım keşke direkt. Adam, Yone'nin flash'ını flash basmam lazımdı. Kaçardım direkt. De bu adam zıplatacak beni diye basmak istemedim. Flash attığım yerde zıpladım. Varili patlatıp kaçayım dedim. Yine yemedi. Adamların hiçbir şey yok ama ölürler herhalde. O öldü, o da ölür. Yine olan bize oldu. Bizimkiler sefasını sürsün. Adamlar kafayı yiyeceğim ya.
Never trust a bilge rat.
Benim takım arkadaşlarım benle taşşak geçiyor ya. Başka türlü bir açıklaması olamaz. Bana özel olarak yapıyorlar bunları. E'mi de kötü attım ama ben de eminim ya taşşak geçtiklerine. Bilerek falan yapıyor olmaları lazım, yoksa mümkün değil. Böyle gelip gelip beni trollemeleri 5 yani kışkırtma falan mı çekiyorlar acaba? Lan bu adamı nasıl delirtiriz diye. Hepsi bir olmuş. Bot lane hariç. Jungle mid. Adam 6'ya 1 oynuyor. Gelip ölüşe bak. Bana gelip ölüyor ya. Benim hani bana bekletmiş kötü oynayışını. Adamlar bana bekletiyor. Blitz'in bot side olduğunu da biliyoruz. Bizimkiler bak ben yokken taşıyorlar. Ben varken işin içine ben katılınca bokum gibi oynuyorlar. O adamları nasıl öldürürüz orada mesela siz acaba? Bak bak adam burada olduğunu nasıl biliyorum ama.
Dead will herald my return.
Neyse anti baba topa çıkıyor. Öldü herhalde enayi. Aha güzel flash gitti. Aha bu ölmüş. O da olur, yeriz. <laughs> Topta bana gelebilirler. Sanmıyorum. Bizim Rammus ölümsüz olmuş. Oğlum bu eşyalarla sağ tıkladığı adam ölür ki. Karşı full AD sayılır bir de. Mesela Rammus oradan topa çıksa adamı öldürürüz ama nerelere gitti bilmiyorum. Mesela bu oyun kötü falan da oynamadım. 0-4 skorunu <laughs> hak ettiğimi düşünmüyorum.
Öldüm ya. Tamam, şu an kötü oynadık. <laughs> Adamın base attığını sandım. Kafa atarsak ölürüz. 0-5 hak ettim. Şu an hak ettim bak. Bu skor, bu ölümü hak ettiğimi düşünüyorum. Bunu hak ettiğimiz için hak ettik 0-5'i. Hak edilmiş bir ölüm. Arı yok adamın, arı yok. Ölmezsiniz. Oha, o ne lan? Bu nasıl bir hasar lan? Bak ben yanına geldim. Adam oynayışa bak adamın. Yanına geldim. Gördünüz mü ölüşü adamın? TP attım kurtarmak için, ölüşe bak. <laughs> Oğlum bunlar adam oğlum benim yanıma gelen eli ayağı tutmamaya başlıyor beni görenin haritada. Oğlum bende mi sorun var lan? Aha kill. İşte bu. Onu da ver. Onu da ver. Ah be. Ya kötü flash. Yona'nın flash'ı yok. Ben burayı tanklayamam sonsuza kadar. Onları bana sal ki ben oğlum. Güzel. Kill aldık free. E'mi patlatamadım ya. Patlatsam. Oha. Tamam güzel. Baron alırız ya. Ben pise gidiyorum ya. Karşı gibi birisi tam enayi gibi oynuyor ama. Ben de TP var bot uçtu. Oğlum bu adam. What the fuck?
Back deserves a
Ah be. Arkasını bilmediğim için devam edemedim de artık biliyorum aslında. Ha, geliyorum, Vayne'e bakın. Vayne kendi kendini öldürüyor neredeyse. Topta kal, topta kal. Gel buraya, buraya gel. Teşekkür ederim. Devam et o zaman buradan madem öyle. Oğlum o nasıl değmiyor lan? Aha. Oyun bitiyormuş lan. Geri çıkacaktım ben.